Dünya genelinde her yıl milyarlarca ton kargo, kamyon, uçak, gemi ve trenlerle taşınıyor. Bu taşımacılık küresel sera gazı emisyonlarının %8'ini oluşturuyor. Depo ve limanlarda dahil edilirse bu oran %11'e kadar çıkabiliyor. Her bir gönderinin karbon emisyonunun hesaplanması ve operasyonel süreçlerde ortaya çıkan bu karbon emisyonlarının sıfırlanması için geliştirilen dijital çözümlerse çevreci ve sıfır karbon teslimatı mümkün kılıyor.
Sizin de bildiğiniz gibi iklim değişikliği artık her geçen gün etkisini artırmakta ve etkilerini yaşamımızda görüyoruz. Bu doğrultuda hava kalitesinin düşmesi, canlı yaşamlarının azalması, hayvan nesillerinin azalması gibi maalesef olumsuz senaryolarla karşılaşıyoruz. O noktada ürünlerin nakliyesi kaynaklı ortaya çıkan emisyonları da azaltmak gerçekten çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Geliştirmiş olduğumuz yazılımımız vasıtasıyla e-ticaret ve lojistik firmalarının teslimat esnasında ortaya çıkan sera gazı emisyonlarını direkt hesaplamasını gerçekleştiriyoruz dijital platform vasıtasıyla. Bu platform vasıtasıyla ortaya çıkan sera gazı emisyonu ortaya çıktıktan sonra ise müşterilerimize bu sera gazı emisyonlarını azaltabilecek stratejik yaklaşımları sunuyoruz. Bunları sunduktan sonra eğer müşterilerimiz bunları azaltıp sıfırlayamıyorsa emisyon dengeleme yöntemiyle beraber gönüllü karbon piyasalarında yer alan projelere entegrasyonunu sağlıyor. Ve bu tahsisatlarla beraber müşterilerimiz bunların dengelemesini sağlayarak çevresel etkilerini, teslimat nedeniyle ortaya çıkan çevresel etkileri dengelemiş veya azaltmış oluyor. Aynı zamanda bu sadece üreticiler için değil, tüketiciler için geçerli bir platform olduğunu söylemek isterim. Tüketiciler de, yani bizler de evimize istediğimiz veya ofisimize istediğimiz bir kargo vasıtasıyla ortaya çıkan emisyonları dengeleyerek ben yeşil teslimatı kullanarak bir emisyon dengeleme ve çevresel farkındalığımı artırarak hareket edebilirim. Lojistik firmalarımız, yani nakliye firmalarımız 2050 yılı içerisinde yeşil mutabakat kapsamında %90 sera gazı emisyonlarını azaltmaları gerekiyor. Bu doğrultuda işte yeşil teslimat gerçekleştirildiği takdirde hem yeşil mutabakata uygun bir yaklaşım, aynı zamanda sera gazı emisyonlarını azaltan bir yaklaşımla beraber ortaya pozitif bir sonuç ortaya çıkacağını düşünüyorum ben.